Güzel kabardı Gülsüm abla. Sıvı güzel oldu, güzel maşallah.
Ekmek. Güzel güzel olur kabağı.
Var mı içer
İçer olur.
Haşhaş mı?
Cevizle.
Cevizle karışık. Ot. Peynir, ot.
Peynir, çerez. Hepsi çerez türü hepsi.
Çerez hepsi var. Hepsi çerez türü.
Hadi çıkamıyor, ben çay içeyim gari.
Kabarmamış bu hamur. Kabarmamış, kabarmamış.
Olmamış mı daha?
Bu hani Nazmi yenge bak gerçekten şey duruyor.
Olmuştur.
Azıcık çok yarımdı ya. Daha nereye kabarmış görmem. Fırını sıcak oraya götüreyim. Bura buz gibi.
Bak sen Nazmi yenge bilmiyorsun.
Olmuş.
Olmuş o da az fırında duruversin.
Olmuş.
Bura soğuk.
Olduğunu nasıl biliyoruz Nazmi yenge?
Acık orada durdu. Bak öyle bastır, öyle bastırdın bak.
Bastın kabarıyor. Çok yarımdı bak ne ederim görüyor musun?
Kalkıyor yukarı.
O bu ısıcak bura buz gibi.
Ha, tamam.
Bura götürün hadi. Oraya götürem de.
Hadi bakalım.
Fırında dursun. Orası ısıcak.
Tamam o zaman.
Erkine kayfam bir şey değil.
Yoğurda geldim sana.
<laughs> Mayaya mayaya yoğurt mayasına gelmiş.
Ha.
<laughs> Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Sülü pişirdim. O öyle kalası ayağım ya.
Açık daha Hanim abla, çok az attın, hiç görünmüyor ya. Çörek otu.
Yeter ya. Yeter. Çörek otunun bağlı yok mu çörek otu?
Bağlı mı? Ben getir veren sana.
Bağlı bende de yok, bende.
Bitmiyor, bitmiyor. Bu çok
Bitmiyor.
O bitmez, eski tohum bitmez.
eksi. Çok kaç sene?
Kapımızı kapatıver değil mi? Nazmi yenge.
Anam bir yavru bu tekne.
Tamam.
Tekne sağır onun Gülsüm.
Pesme, çam teknesi.
Şimdi kışıma çıkaracak.
Çam, babuş giyme.
Hadi bakalım babuşlar sonra gidelim.
Dikkat et.
Soğuca elimizi kıstırmadan böyle.
Ben çıktım.
Ben de çıktım.
Yürü.
Burası ısını vermedi buz gibi. Ağır ağır. Tekne sağır eski çamlardan.
Kalkacak ya mı? Yok.
Öteki de yarı verdi, hava şeydi. Hemen dağılı verdiler. Su dağılıyor gibi dağılıyor.
Kavak teknesi açılıyor. Biz aldık da açıldı. Böyle böyle.
Açıldı. Hemen bir iki kilo et.
Hı. Şişiyor suyu da yiyince, kuruyunca açılıyor.
Kapanıyor o. Kapanıyor. Ben kapanıyor da geri gitmiş. Buraya geri buraya gidiyor.
Takılıyor acık.
Ha, orada teli şey verdin.
Şu.
Acı o sıcak da dursun ben.
Ben tanırım, ben tanırım.
Çekmesin.
Ben tekne bu kadar ağır değildi.
Yok ya, bir senin merdiven zorudu.
Vallahi ağır değildi de.
Benim de merdiven yok.
Ağır değil.
Eltile.
Tek benim düz geliyor.
Hı.
Sen güzel mi tekne mi ağır?
O olsun o kadar kısa.
Hadi bakalım. Hı.
Abi yo, bereketli olsun Gülsüm.
Hoş geldin sen.
Bereketli olsun.
Anam benim Allah.
Ötüyor dursun. Gidip durmayacağım diye getirdim onu.
Ey acıktım ben.
Soluk menem de bir de geldi.
Haşhaşlı ekmek.
Onu yaygılara yazılanlar ettiydi o.
Yaygıya yapıştı. Sıvıdı hamur.
Vallahi benimki de olacak herhalde.
Yok yok, olmaz olmaz.
Hemen dur.
İçini karartma anne abla hamur kararında.
Bunları yazdım bekleyeceğim satı çıkarsın.
Hı.
Tıkın ondan sonra yazacağım. Yere mi? Bir de ediyoruz edince alır o kadar. Ziller yazılmış.
Kalmamış mı? İyi kalmamış.
Şaka yaptım.
<laughs> Ciddi mi zannettin?
Ciddi zannettim.
Belli benimle eğleniyor.
Eğleniyor tabii.
Biz yaşlandık, o gayet gençleşiyor.
Aman yaşlı işte.
Yazdım küçük büyük olsa büyük o da.
Böyle uyudun ha.
Vallahi uyumuş ha.
Çıbara git kaldırdı yaz gitmiyor. Kovalıyor ben de.
Kim?
Tamam.
Kovalamam niye kovalayın la? Bizim köpeğin ekmeği pişti mi?
Aha burada.
Daha o doğru.
Ekmeği.
Daha bak, daha bak karşıya geçti.
Daha bak oradaymış köpeğimizin ekmeği.
Nerede?
Şeker istiyor senden köpek ya.
Kaç ekmeği alıp gelen mi köpeği atıyor?
Ahmet. Şeker istiyor bak git.
Al köpeği.
Açıkladı ben yiyorum diyor.
At at ekmeği. At ver gel.
Dur bir gitme, ikimiz gidelim dur. Bekle.
Ahmet bekle.
Ahmet bekle.
Bekle, ikimiz gideceğiz.
Bekle, köpeğe ikiniz gideceğimişsiniz.
Hemen bekle.
Kılına göre ikiniz gideceğimişsiniz.
Kıllıyor. Görün gelin bunu.
Gel bu.
Hadi.
Dur bir.
Hadi.
Yürü hadi.
Ben kendim gidiyorum.
Senin video çekeceğimiş abla.
Aynen.
Dur bekle.
Hah, iki tane oldu.
Şuradan şaban seni.
Kabasını öyle.
Hadi Kıllı'ya gidelim.
Gidin kılı ver ekmek Ağır git, ağır git, ağır git.
Köpeğin adı Kıllı.
Hızlı gitme.
Hadi. Nerede Kıllı?
Arkada.
Isırmazsın seni. Isırmaz değil mi? Beni diyecektim sen dedim. Ha. Kıllı. Ha. Yiyecek mi? Yemedi.
Şeysin hadi ya. Bak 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 bak. İşte.
Yedi.
Bak bak bak.
Okşa başını sev.
Yedi. Bakıyor. Ne yaptı?
Hep benim seçtendi benden. Ye ye ye.
Ayağınla kıstırdı bak.
Oldu ye.
Ha.
Gene boşlar olsun. Yastığı küçük de uzanmıyor.
Büyük bir yastığıcı olması lazım şey için. Daha büyük açabilmek için.
Açmak için olacak da idare ediyoruz gari.
Elimizde olanı idare edeceğiz ya, boş ver ne yapacaksın her şeyi.
Boş ver, her şey dört dörtlü edeceğiz.
Ona ulaşsan ötekine ulaşamazsın.
Öyle hepsini dört dörtlü edemezsin ki.
Yok yok. İlla ki eksik yerimiz olacak. Elimizde olanla idare edeceğiz.
Elimizde olanı ediyoruz gari. Bu büyük olsa da ettikçe açılığı kendi kendine girdi o. Bir şey yazdım.
Şeyde vardı o yastığı işte. Hüseyin Çavuş'un fırınında eski oyma kocaman vardı böyle. Acık yılık gibiydi de kocamandı o.
İşte öyle olsa daha açılığı, bu kendi kendine açılığı gider gari.
Hı. Hı. Eski şeylere benim de şeyim var böyle. Zaafım var böyle. Çok seviyorum. Eski şeyleri.
Yağlı, ya yağlı ya açılı. Çağırmak çıkamayacak.
Senin telefon çalıyor.
Çalak olsun galiba.
Çalıyor çalıyor. O öte yakadan duyuluyor.
Her taraftan duyuluyor.
Dışta ya buradan duyulmuyor diye Bülent dışarı verdiydi onu.
Yok şey takmış sanırım.
Zil.
Zil.
Yükseltici, ses yükseltici zil takmış.
Ha.
Zil zil.
Öyle aldı geldi. Buralarda ulaşamıyorlar. Ben de hiç olmuyor. Bir şey telefonu alacaktı, onu alamadılar.
Ne?
Hani buradan telsiz.
Telsiz.
Beline cebine koysan buradan konuşuyordun şimdi.
Buradan oluyordu, açıverdi.
Olurdu.
Alıversin oldu. Geçen sene uğraşamamış benim adam. Bir daha ertesi gün vardıydım, satılmıştı alacaktık.
Vardır ya İzmir'de çok ya. İzmir'den alsın.
Ya İzmir'e gitmiyoruz ya.
Ha, sipariş versen Şahin alır gelir her gün Çankaya'da.
Ya
Toptancıda.
onu
Deseydiniz alır gelirdi.
bu şeyden dedi yani. Buraları yendim mi koşa koşa seydiyorsun eve.
Ha. O kamera için hemen hemen her hafta gidiyor, iniyor, çıkıyor ya. Alıverirdi size.
Koşa koşa eve seydiyorsun ta buradan ev şad oldu mu? Ondan alam diyorduk kaldı.
Tamam ondan alınca cebine koyarsın.
Buralarda oldun mu?
İndir versin aşağı koşmana gerek yok.
Koşmuyor. Satı erişemiyorum.
Koşmana gerek yok. Bir de merdiven çıkıyorsun.
Çıkıyor.
Günah.
Şimdi aklı kaybının kim aradı ki ne diyeceklerdi ki?
Ancak oldu ki. He, yazmıyordu o da.
Bizim yazıyordu.
Yazsa iyi olur o zaman.
Senin yazıyor mu?
Yazıyordu, biz kapattırdık telefonu şimdi.
Tabii.
Yazılan vardı, o bozuldu. Şimşek iş etti.
Onu da bu köşesine koy gay gay.
Yıldırım iş etti ya.
Yanağına sok.
Sokuluyor o geniş. Bitti.
Bitti. Senin haşhaşlılığa bitti. Haşhaşın da arttı.
Varsın bakalım.
Onu donduruverirsin.
O zarar etmez. Bir de koysam olmaz gay. Bir de ot çok. O dursun varsın gay. Bir şey lazım olan olur belki.
Tabii.
Hadi sana kolay gelsin hanım. Ben gidiyorum.
Nazmi yenge görüşürüz.
Hadi iyi bayramlar size.
Bak ora bahçede yaptın bir günü diyorum. Gülsüm'e de dedim. Saç vuracağım diyorum. Bak çağırdığımda gelin diyorum. Bir bahçede oturam diyorum.
Tamam.
Şey edelim diyorum.
Tamam.
Geçiversin telaş.
Yalnız domatesler yerdi mi yerişemiyoruz gay.
Domatesle erdi geçen sene ben ağlayacaktım ya. <laughs> Beceremedim, yetiştiremedim de.
Şiş etmekten işi. Yetiş o zaman yetişemiyoruz.
Hı. Hı.
Onlar yermeden olursa işimiz boş olur.
Hanim abla haşhaşlıları yazdı. Şimdi de minetlere haşhaşsız yazıyor da örtülere inşallah nemli değildir, yapışmaz.
Yapışmaz ya. Kuruydu ya. İş aşağı kattaydı o evvelden. Bir de kuruyu yazan.
Tamam.
Bakayım o zaman yazmışım böyle.
Erkindeydi.
Hani bunu yazmışım şu.
Beyazıydı sanırım.
Hamur olmuş. Bu yazılmaz gibi geliyor. O hamur olmuş ya ne zaman. Hamur üstüne.
Eski karalıklardan değil mi o kumaş?
He, hamur üstüne örtmüşler temin.
Ha, ha, eski karalıklara yapışmıyor diyor.
Üstünde yapışmış. Yapışmıyor. Yapışmıyor ya nemli ol.
Tahta minetlerin örtüsü serildi.
Üst üste oldu mu yapışıyor illa. Hani nemli oluyor ya.
Tabii.
Şimdi o zaman kurumadı mı?
Bir tık ununu fazla Tamam abla da şey yapışırsa kötü olmaz.
İkisini yazan buydu. Bismillah. Pek büyük etmeyeyim diye mi? Patlayıveriyor.
Minetlen dar, küçük.
Küçük değil de kabardım yukarı iki tane taş veriyor.
Yazan hemen tıkkam ocağımızı. Yer hamur alasıya kadar yana.
Tıkan mı çırpıları?
Ha, bu yazın.
Tamam.
Az kalsın da. Burada yeri arama almadım olmaz.
Burada ne kadar durursa o kadar iyi olur diyorlardı.
Tabii ki kabacık bu odada. O yanasıya kadar kabar kal.
Teknede ekşiyebiliyor. Burada ekşimiyor Hanim abla, fark ettin mi hiç?
O da eşimiyor. O da bir daha kabardım ekmeği yiyor. Kabarmadım olmaz. Hiç açılır.
Bunun da nedeni hamur Tekirdağ'dan havalanıyor böyle lapla şey yuvarlıyorsun ya.
He.
Tekirağ.
Yengen oradan karılmış gibi oluyor. Onu da yazsam da ondan sonra çapını yazsam.
Onu da Cemile Nine'den duymuştum. Gülsüm dedi hamur çok kabarmış dedi. Ekşiyebilir mi teyze dedi. Hemen yazın dedi. Ya teknede durursa, bu teknede durursa ekşir dedi.
Eşi yedi eşi.
Yazarsan yede ekşimez dedi.
Yedi durdum.
Ekşi maya bir de ekşi ekşi kokuyor. Ekşitirsen de güzel olmaz.
O zaman eştim de çok gelmiyor canım.
Her şeyin ayarı var.
Her şeyin ayarı var. Olmadı mı da olmuyor, eşidim de.
Hanim abla ekmekleri yazdı, bitirdi, örttü güzelce şöyle minetleri. Fırını yakıyor. Çıltak atıp yakıyor.
Yer hamuru alsın.
Alsın alsın.
Bunlar yandıktan sonra çırpı atacağız mı başka annem abla?
Aa, süpüreceğiz.
Ha.
Bu da ilk ocağı değil ya. Az da gelecek. Yaşlı da bir yandı. Altı yata yazılansın aynı.
Altı yata yata yanıyor gay.
Yalazımı hazırlayayım ben.
Altı yata yata yansın dedi. Yanacak yanacak şura kubbe ağaracak yukarısı fırının. Ağarınca süpürülecek. Önce pide sonra da hamurlar fırına yerleştirilecek, pişecek. Mis gibi ekşi mayalı köy ekmeği de yenecek. Yoğurt mu sürüyorum annem ablacığım?
Haşlayayım.
Değil mi?
Islansın üstünü.
Haşhaşlı ekmeklerin üstüne. Sade yoğurt susam mı karıştırdın?
Susamla yoğurt.
Suyu kapat gel. Anam yıkıldı kaldı.
Anan karı öldü kaldı biz neyde? Anam doğduğunu biliyor.
Bir uyuyor mu?
Aa.
Evet.
Dinleniyor.
Titriyorum diyor. Yoruldu ya.
Yoruldu,
Yo, hamur karınca titreme başladı.
halsiz kaldı.
Artist kaldı. Şimdi gelir.
Çok yoruldu.
Gelmesin daha azıcık daha dursun. Var mı biraz kızım?
Yoruldu.
Daha oradaki var anne.
Ha, o da yok.
Elini temin dedim ben sana ya.
Vur ellerine vur vur. Geç bu tarafa.
Azıcık daha da şey.
Ya senin babanın adı ne? Bilmiyorum.
Söyleme büyük babanın adını.
Süttü. Yeter süttü.
Şüttü. <laughs> Şükrü de bakalım.
Dur.
Ne anasını biliyor ne babasını.
Benim adımı bilir ki. Benim adımı söyle be. Kibarca söyle.
Sütten.
Çuttan.
Annenin adı Şüt'ten, babanın adı Şüttü. Şükrü.
Babamın adı
Babasının adı Zühtü.
Sütten.
Şükrü Çetin. Şükran Çetin.
Benim.
Uyumuş.
Ahmet Çetin.
Uykun yok mu senin Ahmet? He?
<laughs> Ahmet uyur mu la? Bu saatte Ahmet mi uyur?
Evet.
Fırın iyice yandı. Kubbesi ağardı. Şöyle kubbe deriz üzeri. Süpürecek gayanım ablanı. Ha. İki oda mı duruversin?
Ha o açık yalın yatış versin.
Gelberi işi iyi olmuş bak önce. Sen niye çekmedin temin Gülsüm abla bunu? Gelberiyle etmedin.
Bazı unu veriyorsun.
Görmedi ki.
Ha.
Bazı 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 gelmiyor, bazı çekiyor. Şurası çok gel.
Ha.
Öyle daha kolay. İki çuval.
Bir çuval, iki çuval attı, bir de betona takın.
Cam.
Cam kırılır.
Önemli camlar önemli önce. Dur lan.
Yok.
Camı biriktireceğiz değil mi? Fırın tertemiz süpürüldü. Yalazı vuruldu.
Bir de konacak.
Bir de boncuk kay.
Sonunda bir daha süpürüp de.
Ha. Kaç bir de var Gülsüm abla?
Bunun elimdekinden 3.
Hmm.
Biri hamur.
Yeter yeter.
Yeter ki.
Yeter.
Azıcık daha peynir kattım, yağ kattım da. Hepsi olacak diye. Kalsın gay bir yumurta çakarız. Yeniyse. İşe yazsın.
Yeni
Çak çak yeni yeni.
Koyal da belki.
Otsu yanmadili. Başına yumurta kır.
Ya bir şeyle acılı Süleyman yemezse ben kavurda yerim.
Vallahi kalmadı.
Bereketi kaldı de.
Hamur. Götümü dürtme.
Dökmeyeceğim, dökmeyeceğim.
Hiçbir tatlı maya karıştırmadan ekşi maya üreteceğiz ya evde. Neden oluyor?
Neyden üreteceğiz? İşte tarladan üretiydi anam eskiden.
Nohuttan üretmiyorlar mıydı?
Tabii tarladan da nohut var ya,
Nohut.
Nohuttan, koladan üretiliyor.
tarlada. Kola katkılı.
Kola katkılı diyor yani.
Nohut var.
Nohut.
Tarhana.
Nohutu ben nohuttan yaptım. Çok güzel oldu. Bildiğin şişti şişti kabardı.
Nohut kabarı.
Heh.
Nohut şişe.
Vallahi bilmem anam ya bulamadı mı tarlayı işe derdi ondan da derdi.
Pidelere bak bu yok.
Nohut çok katılıyor tarlaya da ya.
Ha, tamam. Tarladan ediliyor.
Öyle üretiydi anam, ben ondan şey.
Abla. Şunu.
Hadi hadi. Onu sonra koyayım ben. Şükran ekini, şunları koyayım ben. Ekini vereceğim. Buraya.
Hı.
Yanaştır biraz. Yanaştır biraz.
Hı.
Dövüncü mü var? Dövüncü.
Bizden dövüncü insan mı var?
Kendimiz söylüyoruz biz.
Boğazını dövüncü değil mi sen de?
Düğüncü yiyecek de ekmeği sen yemeyecek mi?
Haydi.
Değil mi Şükran?
Yani. Bizimki de boğaz yani.
Bizim de boğaz.
Herkesinki boğaz.
Var mı daha?
Yok yok.
Yok galiba.
Yastık aç.
Yastığı aç.
Ta sizin evde.
Götürdüm ya.
Getirdik ya.
Ana.
Getirdik, ikinci buradaydı ya.
Bak bir.
Getirdim ya.
Bak bir.
Getirdi Ahmet onu.
Dur bir. Buralara bakalım. Ahmet başka yere koymasın.
Aa, getirdi.
Aa.
Dur bir.
Getirdim. Getirdim geldim ya.
Koca yastığı yanına bak bir.
Dedim ya. Hemen verdim. Ondan işi nasıl kaldı?
Kim kaldırmış onu oraya?
Yastık açın ardında kalmış. Bismillah.
Akıllının biri kaldırmış. Kim kaldıracak?
Akıllı da.
Lan in aşağı artık. İn. Ekmek bırakıyor şu an. Ekmek bırakıyorum.
Dur yapışmıyor, ben ettim ya. Ben sana et dedim zaman.
Bak dediğin doğru, bu örtü tutuyor.
Tülü gibi.
Ötekiler tutmuyor. Bunlar ipek gibi tutuyorlar.
Boyu çok ettim yine de şey. Boş kalan yeri hemen
Uğurlama. Uğrayınca iyi tutuyor, tutmuyormuş bak.
sileriz.
Haşladım şey muhabbeti niye kaldırdınız siz?
Bu sıcakta haşırını edeceğiz biz ya. İki gün boş oluyor.
Ekmeği edemiyoruz. Sen haşıla gidiyorsun.
La. Ekmek <laughs>
Haşla taktım ben kafayı.
Haşıl yoğurt yok, yoğurt yok.
Haşla taktım kafayı ben.
Yoğurdu çağırmamışız böyle aşağından.
İneğe sağmamışız böyle.
Sağmamış, buzağı emmiş.
<laughs> Ülker bizim kuyumuzda durdukça sen <laughs> gülersin bizim laflara.
<laughs> He.
Dur gari.
Gülelim, Allah ağlatmasın. İyi.
Bizim kıza danayı amcanın koy vermiş.
Şükran, süt yokmuş, inek emmiş, buzağı koy vermiş. O yüzden yoğurt yok, haşıl da yok.
Emmiş. Boşanmış emmiş. Zehirleri az gel.
Aldırabildin ya. Bu çoğu da senin ekmekten.
Aha.
Şükran.
Olsun fırın büyük bırakır. Gerek yok.
Şükran. Şükran gözüne.
Köpeği ekmek çıkarabilirim ben.
Yanıyor fırın şey körek ablam.
Ne sen öyle?
Şu su. Dumanlı.
Aşağı sok.
Bunu yukarı koy. Dur. Yarası bir.
Güle güle ye Halime abla.
Allah'ım.
Allah bereketini versin.
İnşallah hepimizi, hepimizi cümleten.
Amin.
Hep kullanın Allah'ım Cenab-ı Yaradan ağız tadından yemek nasip etsin.
Köpeğin ekmeğini de yapıyorum.
Ha köpeğime ekmeğine gel.
Şükran da oraları bir çanaya topladım.
Ha köpeğime ekmeğine.
Bunlar burada kuruyor olsun.
Ne oldu ne?
Soğuyor.
Eline sağlık, bayağı bir güzel yaptın gerçekten.
Çekilin.
Toplan gari.
Toplayayım. Ağır bir de yiyeceğim.
Pide mi de yemeyeceğim gari. Böğünden yanında yemem ben.
Ben de yiyeceğim. <laughs> Su içerim.
Dere su içiyorum. Belki bir litre geçti.
Su içmesek satı boyuna ter gidiyor.
Çıkar eve.
Su içmesek ter.
Güle güle ye ağız tadından.
İnşallah herkes.